Merhaba sevgili Enneagram severler. Bu eğitimin sonunda, finalinde bir son söz e, videosu olmazsa olmazdı. Evet, e, sadece dokuz farklı kişilik tipini değil, aynı zamanda dokuz farklı varoluş yolunu öğrenerek bu dokuz farklı e, varoluşun çıktığı yolları, birleştiği, uzaklaştığı, geliştirdiği ya da bizleri kaybettirdiği e, yolları bu harita üzerinde gittik ve görmek e, görmeye çalıştık. Bu aslında temel bir enneagram eğitiminde e, olması gerekenlerdi. Bu eğitim sizin kendinizi daha iyi anlayabilmeniz için şimdilik aslında e, bu rotaları kavrayabilmeniz için e, yeterli. İçinize sindirerek pratik hayatınızda kullanmanız için e, bu e, bilgileri derleyerek sizlere ulaştırdım. Bilmeniz gereken e, bir noktayı daha belirtmek istiyorum. Enneagram sembolü üzerindeki her bir nokta hayatın aslında karmaşık e, içinde bulunduğumuz bu durumun, yani labirentinin bir sığınağı, bir savunma mekanizması ya da aynı zamanda belki anlarsak potansiyel ilerleme noktası da olabilir. Artık enneagram sembolünü zihninize yavaş yavaş kazımış olmalısınız. Çünkü e, bu, bu, bu bir test değil, bu bir envanter davranış modellemesi. E, ama e, haritanın en önemli gerçeği gerçekten kendiniz e, aslında bir baskın enneagram bir, iki, beş ya da üç ya da dokuz değilsiniz. E, siz e, çocuklukta dünyayla e, aslında başa çıkma stratejisi e, geliştirdiğiniz stratejide aslında e, bir e, enneagram tipi oluşturdunuz. Dolayısıyla o e, sizin gerçek özünüz değil, yani bahsettiğimiz enneagram kişilik tipleri. O sadece bir araç, yani sizin egonuzun, benliğinizin e, bu davranış modellemeleri, işte bütün anlattığımız kavramlar sadece bir araç kıymetli enneagram severler ve izleyiciler, eğitimi alan kıymetli dostlarım. Bu size anlattığım eğitim boyunca bu bir harita. Bu haritada tepkisel davranışlarınızın, temel korkularınızın adını artık biliyorsunuz ve karanlıkta artık el yordamıyla gitmeyin. Elinizde bir fener var. Evet, büyümek büyük bir dinamik. Enneagramın en güçlü yanı bizi e, dinamik yapması, statik ve sabit kalmamamız. Dolayısıyla gittiğimiz hani e, iyi olmadığımız zaman e, gerilediğimiz yerler, E, rahatlama oklarımızda işte gittiğimiz yerlerde bütünleştiğimiz ve özgürleşme potansiyellerimiz, bunu artık biliyoruz, unutmayalım. Gerçek gelişim aslında bu e, stresli değil de tam tersi büyüme rotasına gittiğimiz sağlıklı özellikleri bilerek, isteyerek hayata katmakla başlıyor. Her yerde geçerli çünkü bu. Yani evliliklerdeki iletişim stilimizde e, bu çok karşımıza çıkar. Yani gelişme yönlerimizin e, aynı e, olması, bunu biliyor olmamız ve gerileme yönlerimizde yapabileceğimiz negatif davranışlar, olumsuz davranışları bilerek geri adım atmak, bunları yapmamak, bu bunu iyi davranışlara dönüştürmek çok güzel bir e, sistem aslında. Ve empati kapısını araladık. Artık karşımızdaki insanların e, bizi e, düşüncesel biçimde yanlış e, hani anlamamaları için enneagram bilgisini kullanabiliriz. Artık başkasının e, neden e, farklı bir şekilde aynı olaya farklı tepki verdiğini öğrendik. Yani bir tip birin neden eleştirdiğini, artık bir tip sekizin neden kavgacı göründüğünü daha derin bir yerden görebilirsiniz. Bu da tabii ki empati farklılıkların arkasındaki ortak insanlık korkusunu bize gösterdi ve bunu görebiliyoruz artık diye düşünüyorum. Ve bu eğitimin sonu aslında sizin yolculuğunuzun başlangıcı. Şimdi bu bilgiyi pratiğe dökmek zamanı kıymetli Enneagram sever. Bundan sonraki gör- e, görevin hayatın her alanında, hayatın pratiklerinde ve zorlandığınız anda e, aslında şu soruyu sormak olmalı. Şu anki tepkim temel korkumun bir yansıması mı yoksa özümden gelen bilinçli bir seçim mi? Unutmayın, Enneagram bize kim olduğumuzu değil, kim olabileceğimizi gösteriyor. Dolayısıyla e, bu eğitimde eğitimi seçerek gösterdiğiniz dürüstlük ve kendinizle yüzleşme e, cesareti için size e, çok teşekkür ediyorum. İçinizdeki en iyi potansiyeli ortaya çıkarmanız dileğiyle kendinizle tanıştığınız ve kendinizle buluştuğunuz noktada her zaman özgürlüğünüzle e, yaşamanız dileklerimle yolunuz açık ve öz farkındalığınız yüksek olsun. Hoşça kalın. Başka eğitimlerde görüşmek üzere.